Tempocu T V'den herkese iyi akşamlar, selamlar. on iki Şubat Çarşamba İstanbul programı için beraberiz. yedi koşuluk program var. Önde gördüğüm isimleri sizlerle paylaşacağım. Yarınki şablonumuz da yine grubumuzda olacak. E, gruba katılmak isteyen arkadaşlar sıfır beş yüz elli iki yüz kırk dokuz doksan seksen yedi nolu WhatsApp'tan iletişime geçebilirler benimle. E, üyelikler diğer birçok e, WhatsApp üyelikleri gibi e, yüksek seviyede değil, cüzi bir miktarda. E, ben de sizlere oradan yardımcı olmaya çalışıyorum. Ayın onuna kadar ücretsizdi. E, bugünden itibaren ücretliye döndük. E, bugün Adana'da Martina'nın üç boy geç çıkması, Shiny'nin de içten dışa, dıştan içe bir savrukluk yapması, yapılan faulün kabul görmemesi Adana'da bizi iki altılıda da otuz bin liradan etti sağ olsunlar. Neyse, yarına bakacağız biz. İkinci koşu altılı ganyanların ilk ayağı İstanbul'da. bin beş yüz metre dört yaşlı Araplar handikap on dört koşu. İlk ayakta üç numaralı Gül Asya son dönemde formda isim. Ömer Faruk Özen de safkanı yakından tanıyor. Daha önce de bindi. Zaten idmanlarını da kendi yaptırıyor. Yarın beraber iyi koşacaklarını düşünüyorum. E, yarış hayatının ilk koşusunda ve son koşusunda sadece sentetiğe çıkan, Antalya'da son bin dört yüz metrede gördüğü koşuda iyi derece yapan, yarın İstanbul'da da yine iyi koşmasını beklediğim on numaralı Zöhre Hanım ve son bin galobunu çok beğendiğim, bu kez sert jokeyi Mirbilgin idaresinde bu koşuya katılacak olan yedi numaralı e, Meyme'nin de, Meymene'nin de şanslı olacağı kanaatindeyim ben. E, bu üç ismi yazalım. Yanına tuttuğunuz isimleri mutlaka ekleyin derim ilk ayak için. Üçüncü koşu altılı ganyanların ikinci ayağı bin dört yüz metre dört ve yukarı Araplar handikap on altı koşu. Burada on bir numaralı Ersan Şah Özcan Yıldırım faktörü ile bir adım öne çıkabilir. Kazanması normal sonuç olur benim için. Fakat bence rakipleri var. İlk ciddi rakiplerinin de sekiz numaralı Şehnaz Longa ve on üç numaralı Nando olacağını düşünüyorum. Bunların arasına on beş numaralı Azap Kapı'yı da ekleyebiliriz. Ben bu dört ismin dışına çıkacağını düşünmüyorum. Çıkarsa da ciddi bir sürpriz bekliyorum bu koşuda. İnandığınız, takip ettiğiniz isimleri bütçe dahilinde etkileyebilirsiniz. İkinci ayak için on bir Ersan Şah, e, rakipleri sekiz numaralı Şehnaz Longa, on üç numaralı Nando ve on beş numaralı Azap Kapı diyorum ikinci ayakta.
Dördüncü koşu altılı ganyanların üçüncü ayağı iki bin metre üç yaşlı İngilizler maiden koşu. Koşu iki bin uzun, bu mesafeye çıkmış e, tek safkan var. O isim de yedi numaralı Riyad. Riyad'ı yazmadan geçmeyelim derim ben. Bir e, tecrübesi var uzunda. Fakat e, uzunu da yapacağını düşündüğüm üç numaralı Balerion ve iki numaralı Startup'ta mutlaka kuponlarda olmalı. Ben bu üç ismin buraya yeteceğini düşünüyorum. E, Riyad, Balerion ve Startup geçmemize yetecektir üçüncü ayağı. Beşinci koşu altılı ganyanların dördüncü ayağı. E, Münir Köseoğlu koşusu bin iki yüz metre dört ve yukarı Araplar kısa vade sekiz koşu. Yarın bir numaralı Ak Filozofu favori halinde göreceğiz büyük ihtimalle. yetmiş gün bir arası var bu sefer e, fakat Koca Koya yok üzerinde. Ben bir isim vermek istiyorum. Bu ismi yazın, yanına da kimi isterseniz yazın derim. Bu isim üç numaralı Demir Kardeşler olacak. Safkan'ın İzmir, Kocaeli ve Bursa'da birbirinden iyi yarışları var. Sentetiği çok daha iyi koşacağını düşünüyorum ben. Bursa'dan da iyi hazırlıklarla geliyor. Son e, idmanını beğendim. Benim e, ilk sıradan önermek istediğim isim Demir Kardeşler olacak. Yine inandığınız, güvendiğiniz isimleri mutlaka ekleyin dördüncü ayakta. Altıncı koşu altılı ganyanların beşinci ayağı. iki bin metre üç yaşlı İngilizler şartlı üç koşu. Beşinci ayakta iki safkan bende çok önde. Bunlardan ilki üç numaralı Cape Cod, bir diğeri de sekiz numaralı Electres. Ben bu iki safkanın yarın etkili bir yarış yapmasını bekliyorum. Yine dediğim gibi bunlar benim önde gördüğüm isimler. Önce siz kendi tuttuğunuz isimleri yazın. Daha sonra yeriniz varsa ben de size yardımcı olabiliyorsam ne mutlu bana. <laughs> Yedinci koşu altılı ganyanların son ayağı. bin dört yüz metre dört ve yukarı İngilizler handikap on beş koşu. Arkadaşlar yarın e, Ali Yıldız'a dikkat edelim. E, yarın Ali Yıldız en az iki üç yarış e, alabilir. Yine son ayakta yedi numaralı Dildan'a biniyor. Valla bence çok şanslı, mutlaka Dildan'ı yazalım. Bir de son yarışını ölçü almadığım Mustafa Manav'ın kendi hazırladığı, üçüncü kez de üst üste bineceği on üç numaralı Romantic Getaway e, beyaz bayrak ayna yapabilir. E, bu aralar e, koşu kolluyor. Yani bu aralar kazanmasını bekliyorum Romantic Getaway'in. Yanına tabii ki isimler yazacağız. Rakipleri var. Güner Dayı var. Star Atlas var. Big Gamble var. Yani yarın tabii ki bir kez daha bir değerlendirme yapıp şablonumuzu çıkartacağız. E, fakat dediğim gibi önce önde tuttuğum iki isim benim yedi numaralı Deal'dan ve on üç numaralı Romantic Getaway.
Ee, arkadaşlar takip etmek ve videoları beğenmek ücretsizdir. Lütfen takip edelim ve beğenelim. Abone olalım. Ee, bunlar benim için önemli. Ben de sizler için emek veriyorum. Ee, dediğim gibi WhatsApp grup üyeliği e, benimle irtibata geçebilirsiniz. Ee, herkese tekrardan hayırlı akşamlar diliyorum. Bahtımız açık, şansımız bol olsun. Hoşça kalın, hoşça kal yarın.